Yeni Toyota Yaris Cross Hybrid, şehir içi pratikliği ve S U V konforunu bir araya getiren şık ve yenilikçi bir model. Hem çevreci hem de ekonomik olan hibrit motoru sayesinde düşük yakıt tüketimi sunarken, güçlü performansıyla da sürüş keyfi yaşatıyor. Aracın boyutlarına baktığımızda dört bin yüz doksan yedi milimetre uzunluğa, bin yedi yüz altmış beş milimetre genişliğe ve bin beş yüz doksan beş milimetre yüksekliğe sahip olduğunu görüyoruz. iki bin beş yüz altmış milimetre dingil mesafesiyle oldukça dengeli bir yapıya sahip. Bagaj hacmi standart olarak üç yüz doksan yedi litre, arka koltuklar katlandığında ise bin doksan yedi litreye kadar genişleyebiliyor. Yaris Cross Hybrid, bir nokta beş litrelik üç silindirli benzinli motorla geliyor. doksan iki H P güç üreten bu motor, sıralı çok noktalı port enjeksiyon sistemiyle verimli bir yakıt kullanımı sağlıyor. Elektrik motoruyla birleştiğinde toplam hibrit sistem gücü yüz on altı H P veya yüz otuz H P olarak değişiyor, e şanzıman sayesinde vites geçişleri hissedilmeden gerçekleşiyor, bu da konforlu bir sürüş sunuyor. Maksimum hız yüz yetmiş kilometre bölü saniye olarak belirtilmiş, sıfır ila yüz kilometre hızlanma süresi ise on nokta yedi ila on bir nokta iki saniye arasında değişiyor. Güvenlik tarafında Toyota Safety Sense üç, T S S üç teknolojisiyle donatılmış. Akıllı şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleme, ön çarpışma önleyici sistem ve yaya, bisikletli algılama gibi birçok gelişmiş özellik standart olarak sunuluyor. Ayrıca, trafik işareti algılama, acil durum direksiyon desteği ve kavşakta çarpışma önleme sistemi de güvenliği üst seviyeye taşıyor. İç mekanda konfor detayları göze çarpıyor. Yükseklik ve derinlik ayarlı deri direksiyon simidi, elektronik park freni, panoramik cam tavan, bazı versiyonlarda ve on nokta beş inç multimedya ekranı gibi özellikler sürüş deneyimini daha keyifli hale getiriyor. Apple CarPlay ve Android Auto desteği de unutulmamış. Dış tasarımda L E D farlar, sıralı efektli arka sinyaller, panoramik cam tavan ve çift renk gövde seçeneği gibi detaylar Yaris Cross Hybrid'i oldukça şık ve modern bir hale getiriyor. Ayrıca, otomatik yanan farlar, yağmur sensörü ve elektrikli katlanabilir yan aynalar gibi donanımlar da konforu artırıyor. Özetle, Toyota Yaris Cross Hybrid, hem şehir içi kullanım hem de uzun yol deneyimi için harika bir seçenek. Çevre dostu hibrit motoru, gelişmiş güvenlik sistemleri ve konforlu donanımlarıyla segmentinde iddialı bir model olarak öne çıkıyor.